Merhabalar. KodVet yazılımının demo tanıtımını sizler için gerçekleştiriyorum. KodVet yazılımına giriş yaptığımızda ilk olarak bizi dashboard yani ana sayfamız karşılıyor. Burada genel özet bilgilerimiz, takvim görünümümüz ve takvim üzerinde randevu bilgilerimiz yer almaktadır. Sol menüde ise randevularınızı oluşturup yönetebildiğiniz randevu sayfası, müşterilerinizi yönetebileceğiniz müşteri sayfası, petleri yönetip aşı bilgilerini, mikroçip bilgilerini ve diğer tüm pet ile ilgili işlemleri yönetebildiğiniz pet sayfası, hizmetlerinizi tanımladığınız servis sayfası, gelir giderleriniz için kategori ve gelir gider sayfaları, yatışlarınızı yönettiğiniz yatış yönetimi sayfası, S M S gönderip giden S M S'leri takip edebildiğiniz S M S sayfası, klinik ile ilgili dosyalarınızı yükleyebileceğiniz dosyalar sayfası ve detaylı raporlamalar görebileceğiniz raporlar sayfası mevcuttur. Şimdi bu sayfaları detaylıca inceleyelim.